Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir bağ evimizin elektrik ihtiyacını güneşten karşılıyoruz. Gördüğünüz gibi bağ evimizin çevresinde herhangi bir elektrik şebekesi yok yakınlarda ama manzarası muhteşem. Burada 2 adet 280 wattlık güneş paneli kullandık. Gördüğünüz gibi onu da çatıya yerleştirdik. Çok güzel bir şekilde aparatlarıyla. Burada bir tane solar projektörümüz var. Onu da ayrıyeten taktık. Buradaki sistemimiz küçük buzdolabı, televizyon ve aydınlatmalarımızı çalıştıracak. Sistemimizi bu şekilde güney cepheye doğru yerleştirdik. Şimdi size inverter kısmını da gösterelim hemen aşağı inip. Siz de bu arada manzarayı seyredebilirsiniz. Bu arada evimiz güzel. Yani çok güzel. Hemen iç kısma geçtik. Sistemimizi de arkadaşlar buraya dışarıya yerleştirdik. Bu sistemimizde inverter üzerinde küçük bir fan olduğu için bilgisayar fanı gibi düşünebilirsiniz. Hafiften bir ses yapabiliyor. O yüzden yaşam alanlarına koymuyoruz. Buradaki sistemimizde de gördüğünüz gibi 20 amperlik bir MPPT şarj kontrol cihazı koyduk. Bu MPPT'nin özelliği diğer düz inverter şarj kontrol cihazlarına göre %30'a kadar daha verimli şarj etmesi. Şu anda da gördüğünüz gibi 24 voltta panellerimizden 7,5 amper geliyor. Tabi tüketim arttıkça buradaki amper de ona göre artacaktır. Şu anda akülerin 7,5 amper seviyesinde ihtiyacı olduğu için şarj kontrol ona göre 7,5 amperlik güç gönderiyor. Onun dışında inverterımız da 1500 wattlık Thomson inverter. Bu da küçük buzdolabına, hatta orta boy buzdolabına kadar çalıştırabilir çok rahatlıkla. Burada da 2 adet 100 amper solar jel akümüz mevcut. Toplamda 2,5 kW gibi depolama alanımız var. Anlık olarak da 500 watt gibi panellerden üretim kapasitemiz var. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz.